Herkese hayırlı, huzurlu, bereketli günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Medine'ye hoş geldiniz. Evimize hoş geldiniz. Bugün de böyle olsun dedik. Eşim dedi sen rahatsızsın. Hiç uğraşma yemek yapmaya. O yüzden bugün Türk restoranından böyle pideler istedik. Şimdi inşallah böyle ikindi çayı gibi yemeğimizi yiyeceğiz. Pideler falan var, cheesecake var, salatalık, domates. Allah ne verdiyse böyle bir masa hazırlayacağım şimdi. Dün mesaj atanlara çok teşekkür ediyorum. Bugün biraz daha iyi hissediyorum kendimi. Ama sesim hala değişmedi. Biz yine her ihtimale karşı test yaptıracağız. Sizlere de sonucunu söylerim inşallah. Bir de yeni aldığım buhurdanlığı neden açmadın merak ediyoruz. İşte nasıl diye, kokusu nasıl falan diye, görüntüsü nasıl diye mesajlar geldi. Şimdi inşallah buhurdanlığı da göstereceğim sizlere. O zaman getireyim ve çalıştıralım. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir buhurdanlık, şöyle göstereyim. Az sonra elektriğe takıp göstereceğim. Burada dokunmatik olarak açma kapama tuşu ve ışık tuşu var. Işıkları renk değiştiriyor. Pembe, mavi, mor, yeşil, sarı her renk oluyor. Bir de burada görmüş olduğunuz gibi esansı var. Biz bunu seçtik. Böyle çiçek kokuları gerçekten çok güzel kokuyor evimiz. Hatta şu anda çalışıyor salonda girişte. Ama ben buraya getirip tekrardan sizler için göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi buhurdanlık bu şekilde. Çok güzel, çok beğendim. Özellikle gold ve beyaz oluşu beni ayrı bir etkiledi. Normalde düzleri de vardı. Zaten geçenki videomda da çekmiştim. İzlemek isterseniz oradan da buhur setlerine yine bakabilirsiniz. Elektrikli buhur diye. Bu şekilde prize takılıyor. ARABİSTAN'daki prizler böyle üçlü biliyorsunuzdur. Zaten Umre'ye gelenler bilirler. Bu şekilde şimdi prize takacağım. Ve burada bir su haznesi var. Su haznesine bir kısım su ekliyorsunuz. Maksimum yazan yere kadar. Şöyle açayım. Bakın bu şekilde su haznesi mevcut. Zaten burada maksimum yazıyor. Şöyle oraya kadar, yani yarısına kadar su ekliyorsunuz. Ondan sonra da esanstan 3 damla damlatıyorsunuz. Gerçekten evin kokusunu ve havasını değiştiriyor. Şimdi tekrardan damlatacağım sizler için ve fişe takacağım. Bu arada bebeğin sesini duyduk, çok memnun olduk diye mesajlar gelmiş. İnşallah yakın zamanda da sizlere göstereceğim. Biraz daha büyüsün. Bakın bu şekilde bir esans var. Bundan böyle 3 damla, 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 3-5 damla damlatıyorsunuz. Benim seçtiğim bu. Evimiz böyle çiçek koksun, ilkbahar havasındaki gibi olsun diye bunu seçtim arkadaşlar. Şimdi şöyle kapatıyorum. Bu şekilde kapağını kapattıktan sonra evet prize takıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada açma kapama düğmesi var. Şöyle dokunmatik. Şu an açıldı. Şöyle ışığını da açayım. İsterseniz sabit kalıyor renk, isterseniz de renk değiştiriyor. Evet, zaten buhar çıkmaya başladı. Sizler de görüyorsunuzdur. Şu şekilde daha net göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi hem renk değiştiriyor hem de böyle buhar çıkarıyor. Hem evin nem oranını dengelemiş oluyor, sürekli klimalar açık olduğu için. Al anneciğim. Bu da Halil'in oyuncağı oldu. Al aşkım. Normalde bununla su koyuluyor. O da su koyup arabalarını yıkıyor şimdi. Bakın bu şekilde. Beğendiniz mi? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eşimin de söylediği gibi. La tensu, subscribe ve commentat. Hem çok merak edildi buhurdanlık hem de bana yazdınız nasılsın, iyi misin, merak ediyoruz, bize bir ses ver diye. Ben de böyle kısa bir videoyla sizlere ses vermek istedim. Umarım içiniz rahatlamıştır biraz olsun ama tabii ki benim içim testten sonra daha çok rahatlayacak. Sizleri seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.